Kariyer ilgi testi lise öğrencilerine ve üniversite adaylarına uygulanıyor. Bu ölçeğimiz dünyada en çok kabul gören yaklaşımlardan Holland meslek teorisini referans alıyor. Ancak bizim ölçeğimiz bugün Amerika Birleşik Devletleri orijinli My Next Move projesinde yer alan ilgi profili ölçeği olarak sunulan testin bizim kültürümüze, bizim öğrenci ihtiyaçlarına göre uyarlanmış güncel bir versiyonudur. Biz eğitimciler biliyoruz ki bireyin kişisel özellikleriyle kariyer yolculuğunun yönü ne kadar örtüşürse birey o denli başarılı ve mutlu olur. Peki bunu öğrencimiz ne zaman öğrenecek? Üniversitede mi? İş hayatına başlayınca mı? Kariyer rehberlik hizmeti okul öncesinde verilmeye başlanıyor. Hani çocukların meslek rolleri oynaması, sunum yapmaları, iş yerlerinde iş yeri ziyaretleri yapmaları, o etkinlikler. Sonra bu konuda uzun bir sessizlik yaşanıyor. Çünkü merkezi sınavlar gündeme geliyor ve akademik çalışmalara ağırlık veriliyor. Ancak biraz durup düşününce bu sınavlara hazırlık çalışmalarının amacı yine öğrencinin başarılı bir kariyer yolculuğu yapması için, değil mi? İşte kariyer ilgi testi aynı zamanda üniversite hazırlık demek olan lise yaşantısının bu çalışmaları tamamlayan bir rehberlik hizmeti. Çünkü öğrencinin yüksek öğretimi için onun başarılı olacağı bir kariyere taşıyacak hedefler belirlemesi için kariyer ilgi testi oldukça işlevsel oluyor. Çünkü hedef belirlemesine yardımcı oluyor, motivasyon sağlıyor ona. doksan maddeden oluşan ölçeğin raporu öğrencinin adına düzenlenmiş altı sayfadan oluşuyor. İlk sayfalarını onun kariyer kavramını anlaması, onu tasarlayabileceğini fark etmesi için kaleme aldık. Sonraki sayfalar kurama göre öğrencinin kariyerini etki eden kişisel özellikleri raporlanıyor. Yine bu sayfalarda öğrencimiz bu özelliklerine uygun mesleklerin neler olduğunu görüyor. Raporda sektör veya alan ismi yerine spesifik olarak meslek ve meslek ünvanları veriliyor. Öğrenci test kitapçığında okuduğu maddelerin altına kendine uygun seçeneği işaretliyor. Sonra da optik yanıt formuna kodluyor. Yanıt formları optik okuyucudan geçildikten sonra oluşan veriler P D R testleri nokta com adresine yükleniyor. Ardından her bir öğrencinin adına düzenlenmiş bir rapor oluşuyor. Öğrencilerinize sunduğunuz kariyer rehberlik hizmetlerini zenginleştirmek, somutlaştırmak için tasarladığımız bu ölçeği yararlı olması dileğiyle sizlerle paylaşıyoruz.